Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine şu kötü anından sonra Transformice'e devam edeceğim. Bu sefer arkadaşımla şu fareci Berkan görüyorsunuz. O benim arkadaşım. Onunla devam edeceğiz. Oraya zıplanır mı abi? Zıplanılmaz herhalde. Şuraya ha şöyle al. Koş koş koş. Ve peynir aldığımız gibi aşağı atlayalım. Ve 7. olduk. Bazıları da alamadım. Şu an alamayan şaman aldı. Bir tane mi? Bir kişi almamış. Yok, iki. Benim arkadaşım da 10 kaçıncı olmuş? Göremiyorum. Ha, 9. olmuş. Ben bir bakayım bir şey almış mı? Şuraya. Diğeri de başka bir arkadaşım Umut Türk Yılmaz diyor ki beni davet et. Nasıl edeyim ya şimdi? Sen daha oyuna yeni de başladın. Abi burada bıraktı ya. Ne güzel ben gidecektim. Neyse yol yapacak herhalde şaman. Şaman hadi. Şaman şaman. Arkadaşım ölme demiş. Ölmemiş ölmemiş. Yol geldi bize. Yol gözüktü bize. Şöyle gidelim. Ve girdik. Facebook'tan daha mesaj yazan. Ha, tamam daha yokmuş. Facebook'tan daha mesaj yazan yok. 1 dakika 24 saniye kaldı. Şu anda şunları içeri soksun artık. Yarın mı gelecek galiba. Ve bu arada maç başladı. Ay başladı. Ben buralarda fazla iyi değilmişim. Da fazla iyi değilim. Ama iyi de olmayı isterim. Hadi be. Neyse böyle çıkacağız artık. Bütün fareler de artık yanımıza geldi. Aa nerede? Abi yapma ya. Buraya kadar boşuna mı geldim ben? Biz kimden peynir alacağız? Ya abi neyse bitti. En sevmediğim bu sulu yerler. Atlamasam mı acaba? Bekleyelim biraz. Belki şaman bir şeyler yapar.
Benim arkadaşım direkt atladı. Bu arada şöyle beklesem beklesem aşağı doğru düşer mi acaba? Düşer. Yapıyor şaman bir şeyler. Yapmaya çalışıyor en azından. Şu an daha hiç kimse girmedi. Giren yok. Arkadaşımla bu transformice devam eder mi? Orasını bilmiyorum. O da isterse ben bunu seve seve devam ettiririm. Şöyle aşağı doğru. Şaman biraz daha yol yap ya. Böyle olmuyor. Şu buralarda fazla da iyi değilim. Şu an kimseye girememiş. Benim arkadaşım ölmüş. Ha, oraya bir şey yapsan çok güzel olur. Şaman o zaman da alamıyoruz. Aldık. Hadi. Bu sefer de dibe çıkmıyor. Yukarı çıkmıyor. Ne yapacağım ben bu fareyle derken düşecektim. Gelmiyor yukarı ya. Fare. Farenin kafası güzel. Abi yapma ya. Çıkamıyorum yukarı. Şaman yardım et. Hah. Tamam. Şöyle girelim. Arkadaşım ne demiş? Ona da bir bakalım. Ha, tamam. Öldü herhalde. O. Ölmüş. Ne yapalım? Kısmet değilmiş. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar.